Çirkin hayat yoktur. O hayatı çirkinleştiren insanlar vardır. Kimi hırsından, kimi kompleksinden, kimi cahilliğinden yapar bunu. Hayatta her şey birbirine bağlıdır. Sevgi sevgiyi çeker, nefret nefreti, bencillik bencilliği, cömertlik bolluğu, iyilik iyiliği çeker. Asık suratlı bir insanın işleri hep ters gider. Nankör insan hiç mutlu olamaz. Cimrilik yapanın hayatında bereket olmaz. İyilik yapan iyilik, kötülük yapan kötülük bulur. Yani basit bir doğa yasası. Ne ekersen onu biçersin. O yüzden olumlu düşün, adımlarını sevgiyle at. Tebessüm et, iyi söz söyle, iyi şeyler duy, mutlu yaşa. Kural basit. Mutlu edersen mutlu ederler. Hayat küçük şeylerden oluşur. Eğer sen seversen büyük olurlar. Yürüdüğün yolda kimseyi bekleme. İşi düşerse o sana yetişir. Bilgeye zehrin ne olduğunu sormuşlar. Demiş ki, ihtiyacımızdan fazla olan her şey zehirdir. Fazla güç, fazla dinlenmek, fazla yiyecek, fazla üzüntü, fazla korku, fazla sakinlik, fazla öfke, fazla neşe, fazla nefret, hatta fazla iyi niyet. Yaşamın özü ve şifası dengede kalmaktır. Herkes yüreğini eline alıp kendi içine bir baksa, orada görecek acıyı, sevinci, mutluluğu, ayıbı, günahı, sevabı, sadakati, ihaneti. Ama herkes başkasına baktığı için kendini mükemmel sanıyor. Mükemmeli aramayın. Siz ilk kendinize bakın, ben ne kadar doğruyum diye. Ne güzeldir insan olmak, insanca davranabilmek, insanlara ışık olabilmek. Elindekiyle yetinmek, başkalarının elindekini kıskanmadan sevinebilmek. İncitmekten, kırmaktan, nefretten uzak kalabilmek. Ne güzeldir severek, sevinerek, sevilerek, düşünerek, hissederek yaşayabilmek. İnsan ya hayrandır sana ya da düşman, ya hiç yokmuşsun gibi unutulursun ya da bir dakika bile çıkmazsın aklından.
Bu dünyada size verilen sınırlı nefesinizi ve sınırlı kalp atışınızı bu dünyadan giderken yanınızda götürmeyeceğiniz şeyler için harcamayın. Fazla anlam yüklemeyin dünyaya. Yarısı şükür, yarısı sabır, yarısı teselli, yarısı kahır. Kimseyi bilmeden yargılamayın. Herkesin derdi kendine ağır. Anlatmak ve anlaşılmak için de fazla yormayın kendinizi. İnsanların yarısı samimiyetsiz, diğer yarısı, diğer yarısı size sağır. Mevlana Hazretleri. Kime iyilik yaptıysam kötülüklerimin günahı da bana ait. Demek iyiliği de kötülüğü de kendime yapıyorum. Hazreti Ali radıyallahu anh. Hayatınız boyunca bir arada olduğunuz tek bir kişi var. Kendiniz, kendinizle barışık olun. Ne güzel bir cümle şu görüşmek üzere. Hem bir ayrılığı ima ediyor hem de tekrar buluşma arzusunu. Ne tümüyle iyimser ne de tümüyle kötümser. İkisini de içinde barındıran bir ifade. Ne kendine iyi bak gibi umutsuz, ne hoşça kal gibi yalan. Görüşmek üzere. Ben kaybettiğimi özlerim, vazgeçtiğimi değil. Dinle yoksa dilin seni sağır eder. Yüzleş yoksa kalbin seni esir eder. Anla yoksa zihnin seni deli eder. Kadınlara vuran adamlar annelerinin onlara verdiği hayatı hak etmezlerdi. Kartalı vuran kendi tüyünden yapılmış oktur. Herkesi kendine eşit gör, her kim olursa olsun bir insanı küçümsemek akılsızlık, çok büyük görmekse korkaklıktır. Bugün göz yumduklarımız yarın bize göz açtırmayacak olanlardır. Kalbinizde yeşil bir ağaç bulundurun. Belki şarkı söyleyen bir kuş gelir konar. Ya susmak ya da suskunluktan daha kıymetli bir söz söylemek gerekir.
Üç sabah erken kalkan bir gün kazanır. Affetmek hep bir duygu gibi düşünülür. Aslında duyguların sona ermesi demektir. İçinizdeki güçle ne kadar çok ilişki kurarsanız, hayatınızın her alanında o kadar özgür olursunuz. Unutmayalım, bugünü tekrar yaşamak şansı bize tekrar geri verilmeyecektir. İnsanın soyu birdir. Yaratılırken atılan ortak temeldir. Birimizin acıyı hissetmesi yeterlidir. O acı hepimizindir. Ayı hedefleyin. Iska geçseniz bile en azından yıldızlara ulaşırsınız. Ay ışığında çirkin biri prensese, çamursu birikintisi ise muhteşem bir suya dönüşür. Sırların gönülde kalırsa muradın çabuk gerçekleşir. Tohum toprağa gizlenirse yeşerir. Mevlana Hazretleri. Deli değilim, yüreğimin hakkını veriyorum. Sevmekse sevmek, yanmaksa yanmak, acıysa acı. Size yol gösterilebilir fakat yalnız yürümek zorundasınız. Gerçekten olması gereken şey sizin zorlamanıza asla ihtiyaç duymaz. Kimseden daha iyi olmadığınızı anlayacak kadar mütevazi, herkesten farklı olduğunuzu kavrayacak kadar bilge olun. Başarılı olmanın en kestirme yolu başkalarına verdiğimiz öğütleri önce kendi hayatınızda uygulamaktır. Siz kendinize inanın, başkaları da size inanacaktır. Hayatta ve fotoğrafta en iyi pozu yalnızlar verir. Susarak unutmayı, yaşayarak alışmayı, güvenerek aldanmayı, severek kaybetmeyi öğrenmiş bir insan için yalnızlık dert değil, sadece zevktir. Yalnızlık zannetmeyin ki kimsesiz olmaktır. Asıl yalnızlık kimsen var iken kimsesiz kalmaktır. Kendinizi kendinizle zaman geçirmeyi yalnızlık sanmayacağınız şekilde yetiştirin.
İnsanlarla uzun süre yaşayamıyorum. Sonsuzluğun payından bana biraz yalnızlık gerek. İnsanların en çok inandıkları şeyler en az anladıklarıdır. Kolay hayatlar için dua etmeyin. Daha güçlü insan olmak için dua edin. İnsanları yalan söylediklerinde dinlemeyi severim. Çünkü olmak istedikleri ama olamadıkları insanları anlatırlar. Bozuk para insanın cebini deler, bozuk insan da kalbini. Bu yüzden ikisini de harcayın gitsin. Hayret yerini hayranlığa bırakır, hayranlık teslimiyete. Böylesine güzel bir gökyüzünün altında bu kadar kötü insan nasıl yaşayabiliyordu? Eleştiri kargayı affeder, fakat bunun üzerine güvercin misafir gelir. Asalet bir ve biricik erdemdir. Güzellikle faziletin birleşmesi nadirdir. Güzelliğin vasıflarını söylemek için söz çoktur. Ama güzelliğin tatlılığına hiç söz yoktur. İnsanların ayrıntılara boğulmadığı günlerden kalma güzel bir cümle vardır. Göz gördü, gönül sevdi. Göz gördü, gönül sevdi seni, ey yüzü mahum, kurbanın olam, var mı benim bunda, var mı benim bunda günahım? Ey gönül, dünya ile olan bağlarını çok sıkı tutma. Sen avare bir konuksun bu yıkılmış konakta. Varlık gam tuzağıdır, hür olmak yokluktadır. İyimser olun ancak her zaman en kötü senaryoya hazırlıklı bulunun. İlk yapılan yanlışa kaza, ikincisine hata, üçüncüsüne ise tercih denir. Ebedi sevgi ezelde takdir edildiyse bu kader kaza ile önlenebilir mi? Aşk kalpten, dost sırttan vurur. Kalbin iyileşir ama sırtın hep kambur kalır.
Nefes hesabıyla sona erince ömür, ya bir kurtuluş ve muştuya bir başlangıç ve korkudur. Ben de Mecnun'da olduğundan daha fazla aşıklık kabiliyeti, sevmeye doğal eğilim var. Gerçek aşık benim, Mecnun'un sadece adı var. Sussam gönlüm razı değil, söylesem kâr eylemez. Güzellik olmasa aşk ortaya çıkmaz. Aşk olmasa güzellik yüz göstermez. Güzel bir yüz, güzel yaşlanır. Bize bizden doğmayacak ne gelebilir ki? Bizden bizim daha önce tanımadığımız ne çıkabilirdi ki? Gerçeği arayanlara güven ve onların bulduklarından şüphe et. Her akıl gücünün yetmediği ve idrak edemediği şeyleri inkar eder. Demem şu ki sevgili dostlar, bir yerinde yaşamın birileri bittiğini anlatıyorsa sevdalarını, direnmek gerek, direnmek gerek hem de nasıl. Hani diyor ya Ömer Usta, o güzel insanlar o güzel atlara binip gittiler. Gitmemişler oysa, gittilerse de geri dönmüşler. Sevdaları zulalarında konuşacakları günü beklemekteler. Yüreğinizden sevgi, saygı, merhamet, umut ve güzel yarınlara güzel bakabilme isteği hiç eksik olmasın inşallah. Sürekli söylüyoruz, deklar ediyoruz, sevgiler paylaşıldıkça çoğalır diyoruz. Yüreğinizdeki sevgiyi sevdiklerinizle gösterin. Toprak aldığını geri vermiyor, hayat çok kısa. Bir bakmışsın varız, bir bakmışsınız yokuz. Herkese güzel yarınlara güzel uyanabilmek adına sevgi, saygı, hürmetler gönderiyorum. İyi ki varsınız, iyi ki bizim dostumuzsunuz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, çalışmalarımızı sizler de desteklemeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmazsanız bundan onur duyarım. Allah hepinizden razı olsun. İyi ki varsınız, iyi ki benim candan kıymetli dostlarımsınız.